Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere BMW'nin elektrikli konsept aracı BMW Vision M Next'in modelini 3D printer'da basmayı göstereceğim. Bu modeli BMW'nin kendisi paylaşıyor arkadaşlar. Onun için önemli bir çizim. Hemen dosyayı göstereyim size. Hatta modelin görüntüsü burada var. Bu sitenin linkini de açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Oradan siz de indirebilirsiniz. Şöyle masa üstüne alalım. Ve dosyamızı bir açalım arkadaşlar. Çizim gerçekten çok güzel arkadaşlar. Pürüzsüz duruyor. Yalnız tekerlekleri ve gövdeyi tek dosyada gönderdikleri için çift renkli baskı cihazımız yoksa arkadaşlar hepsini tek renkte basmış olacaktık. Yalnız ben SolidWorks'te tekerlekleri ve gövdeyi ayıracağım. Bunu da şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Bu sayede siz de çift renkli baskılar alabilirsiniz. Öncelikle SolidWorks'te bu dosyayı açacağım arkadaşlar. Bunu nasıl yaptığımı da size göstereyim. Genelde STL dosyalarda böyle çalışıyorum. Öncelikle şurada bir grafik gövdeleri var. Bu gövde. Bunu siliyorum. Delete diyorum direkt tıklayıp. Sonrasında şunlar neymiş? Bunlar arkadaşlar tekerlekler. Şunlar da geri kalan kısım. Buna da delete diyorum. Tümüne evet diyorum. Son bir tane kaldı. Onu da siliyorum. Ve şu an sadece tekerlekleri bıraktım. Bunları ben siyah basacağım arkadaşlar. Farklı kaydet diyorum. STL olarak direkt kaydedeceğim. Solid'ini almama gerek yok. Şuraya da tekerlek yazarsam anlarım. Evet diyorum. Tekerleklerimizi kaydettik. Şimdi geri gelip bir daha gir çık yapmayayım. Gövde geldiyse yere de gelmiştir. Şimdi ne yapacağız? Şu 5'i 4'ü tekerlekler. Tekerlekleri de sildikten sonra gövdemizi kaydedebiliriz. Bunu da gövde olarak kaydedelim.
SolidWorks'te işim bitti. Kaydetmeme gerek yok. Cura'yı açıp arkadaşlar dilimlemesini yapacağım ve bunu da size göstereceğim. Eğer bilmeyenler olabilir aranızda. Dosyamızı sürükleyerek programımızın içine atıyoruz arkadaşlar. Şimdi gövde gerçekten büyük, 1/18 ölçeğinde büyük ihtimal. Ben buradan oranlayacağım. 80 nasıl olur? Fazla bile. 70'e çektim arkadaşlar. %70 olacak. Buradan dilimleme ayarında şu katmanlarda minimum, yani çok hassas çıkarabilmek için minimum katman yüksekliğini seçmemiz gerekiyor. Onun için 0.12'yi seçiyorum. Daha sonrasında dolgu yoğunluğu %10 yeterli. Yazdırma hızım da 80 mm saniye olacak. Burada duvar kalınlığını soruyor. Duvar kalınlığını istiyorsanız 1.2 yapabilirsiniz. Kenarlık koyuyorum arkadaşlar ki uzun bir baskı olacak. 15-20 saat arasında bir baskı olacak. Kalkma problemi yaşamayalım diye. Daha sonrasında ayarlarım tamam. Dilimliyorum. 20 saat 14 dakika kaydedelim sürücümüze. Daha sonrasında tekerlekleri de aynı oranda küçülteceğiz arkadaşlar. Bunları da 70 yapacağız. Oranla. Daha sonrasında tekerlekleri bu kadar hassas basmaya gerek yok. Zetinde iyi olacak. 0.16 yapalım. Dolgu 20 olsun. Hızda bu kadar hız yapmaya gerek yok. 70 mm bölü saniye olsun. Yine kenarlığı koyuyorum ve bunu da dilimliyorum. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi baskıya geçebiliriz.